Arkadaşlar yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün atış yapacağız. Balistik yelek, kompozit başlık, mermiler bunlara ne tür hasarlar veriyor onları test edeceğiz. Şu anda Safari AVM'deyiz. Esenler Otogarı'nın tam karşısında. Şimdi hazırsanız hep beraber videoya başlayalım. Ama önce bir etrafı gezmek istiyorum. Burada neler varmış?
Bulursun belki beni hatta vaktinde kimler vardı aramızda.
Oo, yeleğe bakar mısın? Benimkinin aynısı mı? Yok, farklı, cepleri farklı. Ama güzel. Burada botlar var.
Ara ara bulursun belki beni hatta vaktinde kimler vardı aramızda.
Bu silah tabanca çantası, tabanca koyabiliyorsun.
Son yanımda aşık rolü yapma gerek yok aslında.
Güvenlik bunlardan taksa mı? Güzelmiş.
Bilemedin ne olur, yalan elbet son bulur. Gidenmiş
Ya burada dikkatimi çeken bir şey var. Özel harekatların hani operasyonda kullandığı kalkan var ya. Tek başına taşıyor adamlar bu arada, helal olsun. Bakayım nasıl bir şey. Kaldırabilecek miyim? Şöyle mi tutuyoruz?
Tabii. Hatta onu tek
Çok büyük güç gerektiriyor.
kolla tutup bir taraftan ateş edecekler yani.
Tek kolla tutup bu şekilde ateş ediyor bir de, helal olsun ya.
yanımda. Aşık rolü yapma gerek yok aslında. Ara ara bulursun belki.
Yani
Hatta o da tırnağımda vurmuştu. <laughs>
güvenlik güçlerimizin en zor şartlarda çalıştığını gösteriyor.
Aynen aynen, harbiden Allah kolaylık versin yani. Şunu şöyle koyalım.
Bu da tüfeğe karşı korur.
Av tüfek atışlarına karşı.
Av tüfeği değil, 7.62 Kalaşnikov bunlar için bunlar.
Öyle mi?
Özel tasarımlar. Bakın şuradan da ateş etme mazgalı var. Bu tekerlekli hareket eder.
Çok iyi ya.
Yani atıcı buradan göre göre tak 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 saydıra saydıra operasyon yapar. Düz yayınlar.
Vay be.
Anlatabildim mi?
İyiymiş. Evet, şimdi biz poligona doğru geçelim. Tabi buraya geldiğinizde kayıt yapmanız gerekiyor. Aynı zamanda poligona en az 2 kişiyle inebiliyorsunuz. Tek başınıza inemiyorsunuz. Şimdi kimliğimi vereceğim. Kaydımı yaptıracağım, ondan sonra poligona ineceğiz.
Falanmış filanmış hep bir bahanen olur.
Ara ara bulursun belki beni hatta vaktinde kimler vardı aramızda, yara yara bıraktın son yanımda. Aşık rolü yapma gerek yok.
Evet hocam, şimdi ne yapıyoruz tam olarak burada?
Şimdi burası bizim poligonumuza giden yol. İnsanlarımız burada bekliyor. Daha sonra müsait olunca içeri giriyoruz. İçeride bir silah seçimi oluyor. Gelen misafirlerimiz hangi silahı seçmek, atmak istiyorlarsa onu seçiyorlar. Beğendikten sonra silahları biz çıkartıyoruz. Bizim gözetmenliğimizde atış yapıyorlar. Biz yardımcı oluyoruz.
Tamam.
Temel atış eğitimi veriliyor.
O zaman geçelim.
Muhammed Bey, burası poligonumuz. Altı yollu. Gelen misafirlerimiz burada atış yapıyorlar. Daha sonra buradan silah bakabiliyorlar.
Aa, silahlar burada.
Evet, buyurun.
Neler varmış bakalım.
Silahlarımızın hepsi burada. Farklı kalibrelerde silahlar mevcut. 9 mm, 45 kalibre, 3.57 Magnum.
MP5 yok mu? Aha.
SAR 109T MP5 olarak geçiyor.
En sevdiğim.
9 mm bunlar da.
Bu MP5'in yükseltilmiş versiyonu mu?
Yani şöyle poligonlara uygun olan SAR 109T bunlar. Bunlarla sadece atış yapılabiliyor. 9 mm bunlar da.
Airsoft'tan alışkınız zaten biliyorsunuz. Bu gerçeği. Hani boncuklu silah, boncuklu silah diyorlar. Bu sefer gerçeğiyle ateş edeceğim. <laughs> Ama hedef kağıdına atmayacağız. Kurşun geçirmez yelek ve kompozit başlığa ateş edeceğiz. Hem onların da etkisini göreceğiz. Mermiler nasıl etki yapıyor. Bakalım ne oluyor, ne bitiyor, koruyor mu, korumuyor mu? Onu da test edeceğiz. Şu anda bize şey lazım, yelek ve kompozit başlık lazım. Gidip onları bulalım. Hadi. Şimdi yelek ve kompozit başlık almaya gideceğiz ama şu çok dikkatimi çekti. Bu çalışıyor arkadaşlar. Ateş etmiyor ama çalışıyor. Bakın şimdi. Ateş etse top mermisi falan atacak herhalde. Bunu bana Amerika'da görev yapan bir polis arkadaşım hediye göndermişti. Çok hoşuma giden bir şey. O da polisler takıyormuş. Üzerinde police yazıyor. Güvenlikte olsa fena olmaz bence ya. Hoşuma gitti.
Kimler vardı aramızda?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hocam bana balistik bir yelek lazım. Bir de bir kompozit başlık lazım.
Buyur.
Poligonda test etmek istiyorum. Bakın. Burada kurşun geçirmez plaka var. Yeleklerin içine bundan konuluyor. Şu benim yelek ya mesela. Şunun içine yerleştiriliyor. Bir tane de arkaya tüfek mermilerini geçirmiyor. Ama uçak savar falan geçirir herhalde. Allah korusun. Aa, burada ne varmış? Zabıtalar böyle yelek giyiyor mu ya? Bu kurşun geçirmez mi yoksa?
Özel bu hani kavgalı operasyonlar vesaire olduğu zaman yani zabıtalara verilen özel şeyler de bunlar.
Bu bıçaktan mı koruyor?
Özel genel böyle sopaydı vesairedir, hani taştır, hani özel durumlarda zabıtanın görevlendirildiği
Zabıta yeleği arkadaşlar, ilk defa gördüm. Bu da zabıtalar için tasarlanmış. Bence gayet iyi, çok özel sipariş üzerine.
özel sipariş üzerine üretiliyor bunlar.
Gayet iyiymiş ama bu mermi geçirir herhalde ya. Bunu test etmeyeceğiz ya.
Evet yani evet.
Bunu test etmeyeceğiz. <laughs> Şimdi bize ne verebilirsin? Ne var mesela? Şu ne?
Bu atlet yelek. Bu nasıl desem korumalı olur vesaire olur, bakanlık personeli olur. Bunlar kurşun geçirmez malzeme var içerisinde.
Öyle mi?
Görünmüyor gömleğin altına.
Test için uygun bak. Kurşun geçirmiyormuş. Bakalım geçirmiyor mu?
Yani gömleğin altına giyersiniz bunu.
Aynen atlet gibi ya.
Gözükmez.
Çok iyi. Bir de esnek. Bir de şu kompozit başlık mı?
Bu yok, bu airsoft için.
Bu airsoft mu?
Aynen.
Bize gerçeği lazım. Gerçek mermi geçirmeyen.
Kompozit var. Bu var.
Şu mu?
Aynen.
Şimdi bunu tüfek mermilerine kadar tutabiliyor mu bu?
Evet.
Tamam.
Gidenmiş kalanmış
Evet, bunları atış yapacağız arkadaşlar. Bunları test edeceğiz. Bir atlet balistik yelek var elimizde. Bir de kompozit başlık var. Bunları poligona gideceğiz. Farklı silah çeşitleriyle atış yapacağız. Bakalım neler olacak. Heyecanla bekliyorum. Çok teşekkürler kardeşim. Kolay gelsin.
Belki beni hatta vaktinde kimler vardı aramızda
Sen mi giyeceksin onu?
Ha, bana ateş edecekler. Ölmemi mi istiyorsun? <laughs> Mankene giydireceğiz tabii ki.
aslında. Ara ara bulursun belki beni hatta
Evet, şimdi poligona giriş yapacağız ama öncesinde güvenlik tedbiri almamız gerekiyor. Buradan kulaklık alacağız. Kapalı alan olduğu için çok yankı yapıyor. Kulağa zarar verebiliyor. Ben de kameraman arkadaşlar da kulaklık takacağız.
Güvenlik önemli.
Şu şekilde sesi kesmesi için bir de koruyucu balistik gözlük. Ben TikTok ve Instagram'da bunun tanıtımını yapmıştım. O gözlükten bir de arkadaş, kameraman arkadaşlar da verecek ondan. Şurada hemen sanırım şunun içinde oluyor galiba. Evet. Siz de gözünüzü kulaklığınızı takın, kameraman falan. Bizim için önemli insanlar. Kameramanlara buradan selam. Evet. Şimdi bunda nasıl bir şey var abi? Bunda ne yapıyor bu şimdi tam olarak?
Şimdi bunun içerisinde 40 kat kumaştan oluşmuş, yaklaşık 40 kat kumaştan oluşmuş özel dikim bir kumaş. Bir malzeme bulunuyor, sıkıştırılmış.
Hı.
Bu malzeme 9-19 mermileri engellemek için birebir yani gayet sağlam.
Peki merak edenler olacaktır. Keleşi tutabiliyor mu?
Yok. Çünkü o kadar dayanıklı bir malzeme için en başta yukarıda gösterdiğimiz o plakalardan takmamız gerekiyor.
Yani keleş de olursa artık geçiyorsun. Ne yapsın adam artık yani. <laughs> Keleş. <laughs> Ama merak ettim yani harbiden. Evet, şimdi içeriye geçiyoruz arkadaşlar. Artık bir ateş edelim ya. Buyur kardeşim, sen bize yolu göster istiyorsan.
Buyurun.
Şimdi çok daha farklı bir poligona geldik.
zor olur. Falanmış filanmış hep bir bahanen olur. Ara ara bulursun belki beni.
Evet. Birazdan çok güzel şeyler olacak. Hissediyorum. <laughs> Bakalım mermi geçiriyor mu ya? Hadi bakalım.
Yapma gerek yok aslında. Ara ara bulursun belki beni hatta vaktinde kimler vardı
Atış genelde böyle yapalım. Yok. Bu. Elmacık kemiğini buraya yaslıyorsunuz. Daire içinde arpacığa bakıyorsunuz. Dedim ya, pozisyonunuz yürüyecek gibi.
Hı hı.
Geri gelecek gibi. Anlatabildim mi? Yani şöyle arkaya yaslanmıyorsunuz. Alayım hocam.
Hı hı.
Buyurun. Tamam. Süper. Budur.
Vaktinde kimler vardı aramızda, yara yara bıraktın son yanımda. Aşık rolü yapma gerek yok aslında.
Bilirsin.
30 tane mermi alır.
30 mermi. Evet. Şu anda emniyette arkadaşlar güvenli bir şekilde atış yapacağız biraz sonra. Farklı tabancalar da aldık farklı kalibrelerde. Hepsiyle test edeceğiz.
Hocam fazla olur.
Kendimi şu anda çok acımasız hissediyorum. Neden biliyor musun? Çünkü üzerimde 3 tane tabanca var. <laughs> Evet, 5 tane tabancamız var. Bir de SAR 109T var. Asker ve polisimiz tarafından meskun mahal çatışmalarında kullanılan bir tüfek. Marka konusuna fazla girmeyeyim. Şimdi değerli hocamız silahların, tabancaların kalibresiyle ilgili, özellikleriyle ilgili biraz bilgi verecek. Hocam söz sizde. Biraz anlatın izleyicilerimize isterseniz.
Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz Safari Poligon tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Evet. Tüfeğimiz sizin de bahsettiğiniz gibi 9 mm mühimmat kullanır, tabanca mermisi kullanır. 9x19.
Şunu.
Evet. Oldukça etkilidir. Gelen misafirlerimiz de bunu çok beğendiler. Bu silahı çok beğendiler. Bu 22 kalibre diyoruz ama 22 LR diye geçer. Yani mühimmatı bu. Çıkmadı. Heh. 22 kalibre.
Küçücük şuna bak.
Evet. Bu başlangıç için, atışa yeni başlayanlar için tavsiye ettiğimiz bir silah. Geri tepmesi çok azdır. Mesela 9 mm'de karşılaştığınız zaman küçüktür. Bu tabancamız yani Türkiye'de üretilen bir silah firması, Canik firmasının ürünü.
Tamam.
Bu 1911 Colt modelidir. Ya bu 9 mm. Bu 45 kalibresini getirmemişiz.
Tamam. Tamam.
45 kalibre mühimmat atar. Bu yine Türkiye'nin ürettiği, Sarsılmaz firması ürettiği.
Bize en sarsak olan bu geldi galiba. Değil mi? Bu <laughs> biraz büyük mühimmat var.
Tabii biraz daha sesi ve şeyi güzel oluyor.
Geri tepmesi falan.
Hatta ben videolarımda bunu kulaksız attırıyorum. Bir tane mermiyi ortalığı ayağa kaldırıyor. Bu 38 SR38 diye geçer. 38 kalibre ve 3.57 Magnum mermisi atar.
Şunu.
Tabii. Evet.
Bu domuzu devirir ya.
Devirir. Denemedim ama <laughs> muhtemelen de tahrip gücü çok yüksektir.
Fena, çok fena. Şimdi buraya 18 yaş altı bu arada giriş yapamıyor.
Tabii.
Bilginiz olsun, onun da altını çizelim.
Tabii.
Ve iki kişi dışında tek kişi de en az iki kişi olacak.
En az 2 kişi olacak.
Tek kişi de aşağı inemiyor poligona.
Devletimiz böyle uygun gördü.
Çünkü bazı vakalar oluyor falan filan.
Olması gereken de oydu.
Fazla fazla.
Şöyle bir şey var. Bunu devletimiz diyor ki bu bir aktivite. Tek başına niye bu aktivite gelinsin diyor.
Evet. Aynen.
Biz bunu spor olarak görüyoruz. Bir ok atmak, kılıç kullanmak, karate yapmak gibi bir spor dalı. Burada nefesinizi tutuyorsunuz, duruş pozisyonunuzu tutuyorsunuz. Her şeyi bir tarafa bırakıp silahla ilgileniyorsunuz. Bu da kafanızı temizlemeye yardımcı oluyor.
Aynen öyle, evet.
Biz elimizden geldiği kadar gelen misafirlerimize uğurluyoruz.
Yani silah severlere buradan tavsiyemdir.
Tabii. Bütün poligonlar için geçer.
Burada İstanbul'da iki tane yeriniz var galiba.
Tabii Taksim'de ve burası.
Taksim'de var bir de burada. Esenler Otogar'ın tam karşısında arkadaşlar.
Evet.
Şimdi kameramanımızı da riske atmak istemediğimiz için çok seviyoruz kendisini. Onu da bu tarafa alarak, gel baba sen böyle.
Zaten mantıken de öyle olması lazım.
Onu da bu tarafa alarak buradan şimdi dolduracağız arkadaşlar.
<laughs>
Tek tek gördüğünüz hedefe atacağız.
Şimdi biz güvenliğe hakikaten önem veriyoruz. Silahların boş olduğunu defalarca takip ettik ve namlusu hep çapraz duruyor.
Ondan sonra sırasıyla gideriz.
Gideriz.
Bunu en sona bırakalım.
Tamam, hayat.
Tamam.
Bu 20 kalibre 10 tane mermi kapasitelidir. Fişek diyorlar, mermi diyorlar.
Karardı, bekletme artık yokluğun yaraydı. Engeller vardı, zor bir karardı. Bekletme artık yokluğun yaraydı. Ahım var yine ıssız kaldım yar yok. Ahtım var sana büyük zaafım var. Çok düşmanım var benim de onlara kastım var. Tek gerçeğim var her şeyden güzelsin yar. Oh değsin canıma yine çıktın karşıma. Güven bebeğim bana savaşırım yoluna. Oh güven bana benzemem ben onlara.
Evet, atışları yaptık arkadaşlar.
Bırakmam seni
Farklı kalibredeki silah çeşitleri atış yaptık. Şimdi yeleği ve kompozit başlığı kontrol edeceğiz. Bakalım neler olmuş.
Neler olmuş? Buyurun.
Hemen alıp buraya getireyim. Oo, vay anasını. Biliyor musunuz?
Bakın. Bu ezilmiş kurşun.
Bu hale geldi bak.
Bakın bu 40, bu 45'lik. Pardon, bu 3.57. Evet. Bakın bunlar kat kattır. Kurşun kumaşa gelir, döner ve kilitler kendini. Karşıya geçemez.
Bu birkaç katı geçmiş, içeride durmuş bunlar.
Evet.
Şunlar.
Bakın ne hale geliyor.
Vay anasını ya.
Magnum ve 45'likler bütünlüğünü korumaya çalışmış. Ama diğer 9 mm direktmen ezilmiş, karşıya geçmemiş.
Vallahi hocam bu bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada hocamın da kendi YouTube kanalı var. Bu tarz bilgilere merak duyuyorsanız, ilgi duyuyorsanız hocam YouTube kanalınızın ismini söyleyin lütfen.
Evet, sağ olun. Silahçı Yaşar.
Silahçı Yaşar. Açıklama kısmına da etiketleyeceğim. Abone olup takip edebilirsiniz.
Eyvallah, sağ olun.
Bu tarz teknik bilgilerle ilgili çok deneyimli bir hocamız kendisi sağ olsun.
Estağfurullah.
Bugün de bize yardımcı oldu. Aynı zamanda Rabia hocamız da aynı şekilde.
Rabia Hocam.
Hocam sizin kanalınız var mıydı?
Yok maalesef. <laughs>
Sayfalarınız var mı?
Evet.
Instagram sayfalarınız falan var mı? Takip etsinler.
Muhammed Bey, ben bunu bir spor, ataspor olarak görüyorum. Bir karınca incitmiş adam değilim ama lazım.
Maşallah hocam. Çok güzel evet hocam.
Silahımızı bilelim.
Gerçekten faydalı evet.
Biz Türk'üz, silahı severiz. Silah aşkınız varsa poligonlara bekleriz. Havaya ateş etmek yok.
Aynen. Sağda solda düğünler, orada burada.
O çekirdek, bakın görüyorsunuz, o çekirdek bir yere gidiyor. Allah muhafaza.
Poligonda deneyimli arkadaşlar çalışıyor.
Aa hocam aslında değinmek istediğim noktaydı. İyi ki değindiniz. Şimdi düğünlerde falan orada burada havaya sıkıyorlar ya. O havaya giden kurşun eninde sonunda yere değiyor değil mi?
Belli bir metreye çıkıyor, ona ölü kurşun diyorlar. Aşağıya iniyor.
İnerken zarar verebiliyor mu?
Kesinlikle zarar.
Sıkmayın abi havaya sağa sola.
Ya bir de şu var. Bakın atıcı şunu yapıyor. Tok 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 tok. Aha ölü aç bak. Yani direkt ben balkona sıkıyor. Herkes bilinçli değil.
Daha üst versiyon yelekleri de test edebiliriz. Plakaları. Demin yukarıda gösterdiğim plakalar var ya. Bir sonraki videoda mesela o olabilir. Yorumlara fikirlerinizi mutlaka yazın. Beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlara fikirlerinizi dile getirmeyi unutmayın.
Silahçı Yaşar da beyinlerde. <laughs>
Silahçı Yaşar hocamı da takip edin mutlaka. Hocamızın hesabı var mı bilmiyorum. Eğer varsa onu da takip edin diyeceğim. Açıklamaya bakın, varsa koyarım. Açıklamaya bakın siz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Zalimi karardı, bekletme artık yokluğun yaraydı.
Hoşça kalın.